Herkese merhaba. Bugün hayır demek üzerine dört durumdan bahsedeceğim. Hazırsanız hadi başlayalım. bir. Karşınızdaki kırılmasın diye kendinizden ödün vermeyin. Unutmayın, alma verme dengesi olmadan sağlıklı bir iletişimde, ilişkide olmaz. Bunu bir örnekle taçlandıralım hemen. Örneğin bir kalem düşünün. Masada duruyor ve arkadaşınız geliyor, diyor ki ya işte Dilara, kalemi verebilir misin rica etsem? Sizse o kalem için planlar kurdunuz. Sınav notlarınızı bu kalemle yazmayı düşündünüz. Rengi çok çekici ve bu yüzden de daha kolay aklınızda kalacağını düşünüyorsunuz. Veya günlüğünüzde çok güzel duracağını düşünüyorsunuz. Ara ara da günlüğünüzü açıp okuyorsunuz. Kendinizi görmek adına ya da yaşadıklarınızı görmek adına. Şimdi kalem masada dururken siz evet mi diyeceksiniz, hayır mı diyeceksiniz? Biraz düşünelim. Tahmin ediyorum ki ee, evet diyeceksinizdir, alabilirsin diyeceksinizdir. Ve bana da şunu söylüyorsunuzdur. Aman Dilara ya, sen de çok abarttın. Alt üstü bir kalem ne olacak yahu? Aslında bu örneği özellikle seçtim. Çünkü e, sağlıklı bir kişi olayın önemli olup olmaması, olmamasının öznel oluşuyla ilişkili olduğunu, yani tamamen kendisiyle ilgili olduğunu bilir. İnsanoğlu biriciktir ve dünyada bir tane Dilara vardır, bir tane Ahmet vardır, bir tane Mehmet vardır veya bir tane Ayşe vardır. Anlatmak istediğimi anlatabildim sanıyorum bu noktada. Peki, sizler kaleme verdiniz mi? E sizin için önemliydi. Günlüğünüzü tutacaktınız, ders notlarınızı ayarlayacaktınız. Niçin hayır cevabı veremediniz? Bence burada durup biraz düşünün derim. Ki ihtiyacınız söz konusuyken gereksiz fedakarlıklarda bulunmayın. Ee, durumun farkındasınızdır ve fedakarlık yaptığınızı biliyorsunuzdur. Ve durum bunu gerektiriyordur. Ben bundan kesinlikle söz etmiyorum. Benim söz ettiğim birazcık daha içsel süreçlerle ilişkili bir durum. Örneğin bir çocuk düşünelim. Anne ve babası sürekli olarak kavga ediyor. Bu çocuk anne babasının her söylediğine evet diyor ve anne babası bir sorumluluk verdiğinde çok fazla sorumluluk yükleniyor ve hemen kabul ediyor o sorumlulukları, gidip gidip yerine getiriyor. Kişi anne babasıyla iletişim kurmak için böyle bir yola başvuruyordur. Çünkü her çocuk anne babasıyla ilişki kurmaya açtır ve bu onun ihtiyacıdır. Çocuk sorumlulukları alıp yerine getirdiğinde anne babasından belki de takdir ihtiyacını e, sağlıyordur. Belki de e, anne babasıyla iletişim kurma ihtiyacını sağlıyordur.
Bilemeyiz. Elbette ki bunu bilinçli bir şekilde yapıldığından söz etmiyorum. Fakat böyle bir durumu yapıyorsa bir kişi bunu sürekli halde yapıyordur. Ve bunu büyüdüğümüzde fark etmek o kadar da zor değildir. Evet, küçükken zordur. Çünkü hayatta kalmak için bir şeyleri fark etmiyoruzdur. Bilinçaltımıza yatıyoruzdur. Ama büyüdüğümüzde de davranışlarımız benzer örüntüde ilerlediği için bunun farkına çok hızlı bir şekilde varabiliriz. Peki ya siz gereksiz yere fedakarlık yapıyor musunuz? üç. Sürekli olarak hayır kullanıyorsanız hayırı bir silah olarak kullanıyor olabilirsiniz. Evet, genelde baktığımızda insanlara hayır diyememek ve hayır diyemeyen insanlarla karşılaşmak çok kolay hayatımızda. Fakat bazılarımız da hayatlarında sadece belirli kişilere sürekli olarak hayır cevabını veriyorlar. Peki bunu neden yapıyorlar? Ee, bunun birkaç tane sebebi olabilir. Örneğin, karşımızdaki kişiyle iletişim, ilişki kurmazsak ve sürekli olarak ona hayır dersek zarar görmekten korunabiliriz. Veya da e, dediğim gibi ilişkiden korunuyoruz, evet, ve o ilişkide olmazsa aynı zamanda bizi terk edemezdi. Yani terk edilmekten de korunuyor olabiliriz. Veya kişiye özel bambaşka bir anlamı da olabilir bunun. Ee, bununla ilgili keskin bir sonuca varmak için lütfen yardım almayı ihmal etmeyin. Instagram hesabımı da buraya bırakıyor olacağım. Beni takip edebilirsiniz ve D M'den de ulaşabilirsiniz. Psikoloji literatürü sağlığı dengede olmaya bağlar. Yani e, insanın hasta olduğu zamanlar da vardır, sağlıklı olduğu zamanlarda. Hatta her sağlıklı insanda e, o hastalığı oluşturacak genler vardır. Belki duymuşsunuzdur. Tek e, hasta olmamasını sağlayan şey o yıkıcı stresle karşılaşmamış olması ya da o yıkıcı stresle karşılaştığında kişinin bununla baş edebiliyor olmasıdır. Aslında o kadar da farklı değiliz. Veya da tatilimizi ve e, çalıştığımız zamanları olacağını kabul etmeliyiz. Çünkü e, çok çalıştığımız zamanlar olabileceği gibi çok tatil yapacağımız ve kendimizi dinlendireceğimiz vakitler de olacaktır. Ve bu gayet doğaldır, gayet insanidir. Bir şeyleri anormalleştirmektense normalleştirme yolunda gitmemiz hepimize yarar sağlayacaktır.
Ee, bununla ilgili duygusal insanlar hakkında konuşmuştum. Ee, o videoyu da yukarı bırakıyor olacağım. Linke tıklayarak ulaşabilirsiniz. dört. Hayır demek ayıp değildir. Kimilerimiz hayır dediğimizde e, bunun ayıp olduğunu ya da toplum tarafından dışlanacağımızı ya da bunun bir rezillik göstergesi olduğunu e, savunabilir. Hatta anne babalarımız bize bu şekilde öğretmiş olabilir. Fakat bu çok da doğru değildir. Hatta hiç doğru değildir. Çünkü hayır da bir cevaptır ve evet kadar sağlıklı bir cevaptır. Ve verilmesi gerekin, gerektiğinde verilmelidir. Ee, bununla ilişkili travmalarınız olabilir. Anne babanın söylediği şeylerle ilgili. Bununla ilgili yardım almanızı öneriyorum. Çünkü travmalar e, baş edilmesi oldukça güç ve aynı zamanda ayrıntılı şeylerdir ve kişiye de özgüdürler. Videonun başında bahsettiğim gibi. Bu sebeple de e, bir yardım alınması en doğrusudur. Bunu da şöyle bir örnekle açıklayacağım hemen sizlere. Örneğin deprem oldu ve e, ev üstünüze yıkıldı. Kendi odanızdasınız. O ara beyniniz acıyı hissetmemeniz için bayılıverdi. Gözünüzü bir açıyorsunuz ve ayağınızı hareket ettiremiyorsunuz oradan kalkmaya çalıştığınızda. Gözlerinizi çeviriyorsunuz ve o da ne? Tozlu bir tahta yığını. Daha sonrasında bunun ne olduğunu tam olarak anlayamıyorsunuz ve e, hemen deprem öncesini zihniniz hatırlıyor ve o anda e, kitaplık rafı olduğunu ve onun ayağınıza düştüğünü hatırlıyorsunuz. Ve kitaplığınızı artık ayağınızın üstünde olduğunu biliyorsunuz. Fakat gördünüz mü? Bunu aslında düşünerek bulamadınız ve geçmiş anılardan yararlanmak zorunda kaldınız. Olay anında zihniniz farklı bir şekilde çalıştı ki o andaki acıyı hissetmeyin ve hayatta kalmaya devam edebilin diye. Hatta bununla ilişkili e, o deprem anından çıktık, çıktığı zaman aslında o kişinin e, kendi olmadığını, göçük altında sanki başka biriymiş gibi hissettiğini söyleyen insanlar dahi olabiliyor. Bunu da beynimiz bizi hayatta tutmak için yapıyor. Bu sebeple de travmalarla ilgili çalışırken e, lütfen kendi başınıza hareket etmeyin ve bir yardım alın. Özellikle ne yaptığını bilen ve güveninizi sağlayan bir e, psikologdan yardım almayı ihmal etmeyin. Tabii ki durum ilaçlıksa bir psikiyatristten e, veya başka bir durum söz konusuysa da gerekli mercilere ulaşın.
Peki, hayır demekle ilgili bugün konuştuk. Abone olma tuşuna basarak bana abone olabilir ve daha sonraki e, videolarla ilgili bildirim almak için o zil tuşuna basabilirsiniz. Bir sonraki e, videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.